Merhaba arkadaşlar. Sayısal Yöntemler dersinin 4. videosundayız. Bu videoda sekant yöntemine bakacağız. Daha önceki videolarımızda basit iterasyon, aralığı ikiye bölme ve Newton-Raphson yöntemini işlemiştik. Bu videoda da Newton-Raphson yöntemini işlediğimiz gibi formülünü verip ardından bir örnekle konuyu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Öncelikle sekant yönteminin formülünü yazalım. X n artı 1 eşittir x n eksi f x n çarpı x n eksi x n eksi 1 arkadaşlar bölü f x n, yani buradakiyle aynı, eksi f x n eksi 1 arkadaşlar. Şöyle düzgün yazalım. Arkadaşlar formülümüz bu. Formülümüz çok karışık gibi gözükebilir ama aslında gerçekten çok basit bir formül arkadaşlar. İki soru çözdükten sonra formülü tamamen ezberlemiş olursunuz veya boş bir kağıt alın arkadaşlar. İki kere bu formülü iki kere yazın arkadaşlar. Üçüncüye bakmadan yazmayı deneyin. Kesinlikle yazacağınıza eminim. Bunu dedikten sonra arkadaşlar örneğimize geçelim ve daha iyi pekiştirelim. Örneğimiz arkadaşlar y eşittir fx eşittir e üzeri eksi x eksi x denkleminin kökünü x0 eşittir 1 ve x1 eşittir 0,53 72 63 alarak sekant yöntemiyle bulunuz. Peki arkadaşlar burada diğer çözdüğümüz sorulardan farklı bir durum var. Bu farklı durum ne? Sizin de gözüne çarpmıştır. Bize x0'ı zaten her zaman vermek zorunda. Ama bakın burada x1 de vermiş. Bunun nedeni arkadaşlar sekant yönteminde n eşittir 1'den başlar. Hani normalde biz n'e 0 vererek ne yapıyorduk? X n artı 1'den N'e 0 verince x1'i bulabiliyorduk değil mi? Ama sekant yönteminde bu olmuyor arkadaşlar. N 1'den başlıyor ve x2'yi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Burayı tekrar anlatayım arkadaşlar. Biz basit iterasyonda ve Newton-Raphson yönteminde ne yapıyorduk? N'e 0 vererek x n artı 1'den buraya 0 verince x1'i bulabiliyorduk arkadaşlar. Ama sekant yönteminde n 0 verdiğimiz zaman x n artı 1'den yine 1 oluyor diye x1'i bulabiliriz diyebilirsiniz arkadaşlar. X n artı 1'e 0 verdiğimiz zaman yine x1'i bulabiliriz diyebilirsiniz. Ama sekant yönteminde bu formül olmuyor arkadaşlar. Bunun yerine biz n'i 1'den başlatarak bu 1 x n artı 1'den x2'yi buluyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani eğer bize soruda eğer x1'i vermemişse mesela bize soruda der ki fonksiyonu verir. Denkleminin kökünü x0 eşittir 1 alarak sekant yöntemiyle bulunuz derse sizin ne yapmanız gerekiyor? X1'i bulmak için ya Newton-Raphson ya da basit iterasyon kullanarak x1'i bulup daha sonra n yerine 1 verip x2'yi kullanmanız, yani x2'yi bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Neden x1'i bulmak önemli? Çünkü hani n yerine 1 verdiğiniz zaman formülümüz neydi? Bakın burada. Bakın burada n yerine 1 verdiğimiz zaman x2'yi buluyoruz. Burada hemen x2'yi buluyoruz. Peki n yerine 1 verdiğimiz zaman burada yine bize x1 değeri lazım. Eksi nokta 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 formül devam ediyor böyle. Buradaki x1 bulmamız bu yüzden önemli arkadaşlar. Böyle küçük bir hatırlatma yapalım. Daha sonra sorumuza gelelim arkadaşlar. Burada bize x0'ı ve x1'i verdiği için Newton-Raphson veya basit iterasyon kullanmaya gerek yok. N'e 1 değerini vererek başlayalım arkadaşlar. Yine 1 değerini verdiğimiz zaman xn artı 1'den x2'yi buluyoruz. X1 buraya çünkü n'e 1 vermiştik. Tekrardan hatırlatayım. Eksi bu buraya koymanız gerekeni biliyorsunuz artık. Daha önceki videolarda izlemişsinizdir. Buraya koymanız gereken şeyi artık biliyorsunuz. Ben oraya geçiyorum. Bilmeyen arkadaşlar daha önceki videolardan izleyebilir. E üzeri eksi x1 eksi x1 çarpı x1 eksi x0 bölü Buranın aynısı arkadaşlar. E üzeri eksi x1 eksi x1 eksi e üzeri eksi x0 eksi x0 arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? Buradaki bölümde bakın. N'e kaç verdiysek mesela biz 1 vermiştik. X n yani x1 eksi 1 x0 olduğu için buraya x0 değerini yazacağız arkadaşlar. Daha sonra bunun denklemin değerlerini yerlerine koyarsak bu şekilde olacak. 0,53 72 63 eksi e üzeri eksi x1'imizin değeri kaçtı? 0,53 72 63 eksi x1. X1'imiz yine 0,53 72 63. Çarp arkadaşlar. X1'imiz neydi? X1 eksi x0'ı yazacağız buraya. X1'imiz neydi? 0,53 72 63 eksi 1. Şurada bölümümüz var. Hop şöyle. Yine buranın aynısı. E üzeri eksi 0,53 72 63 eksi 0,53 72 63. Bunu kapatalım. Burası eksi. Bakın burası çarpı, burası eksi arkadaşlar. Karıştırmayın. Karıştırırsanız sınavda hocanız sorunuzu çizebilir. Buranın değeri de e üzeri eksi 1 eksi 1 arkadaşlar. Neden böyle oldu? Şimdi buraya ne yazmışız biz? E üzeri eksi x0. E üzeri eksi x0 yani buradaki x0'ımız değeri ne? 1. Yani burada da eksi var başında. E üzeri eksi 1 oluyor. Buraya yazdık. Bakın. Daha sonra x0'ımız neydi? Yine 1. Başında burada eksi var. O yüzden yine eksi 1 olarak buraya geldi arkadaşlar. Bunun cevabını şuraya yazalım. X2 eşittir 0,56701. Daha sonra burayı temizleyerek n yerine 2 değerini verelim arkadaşlar ve x3'ümüzü bulalım. N yerine 2 değerini verdiğimiz zaman x n artı 1'den x3'ü buluyoruz arkadaşlar. Daha sonra n'e kaç verdiysek buradaki formülümüzü uyguluyoruz. X 2 eksi fx 2 çarpı X2 eksi x2 eksi 1'den x1 bölü f x2 eksi e üzeri eksi x1 eksi x1 arkadaşlar. Bunun da değerlerini yerine yazarsak cevabımız x 3'ümüz arkadaşlar 0,56 71 38. Arkadaşlar buna n'e 3 verirsiniz, n'e 4 verirsiniz. Bu aynı şekilde devam eder. Burada cevapları yazarsınız. Hocanız artık mesela der ki denklemin kökünü x0 eşittir 1 ve x1 0,1 değer burada alarak sekant yöntemiyle 5 adımda bulunuz der size. Siz burada 1, 2, 3, 4, 5 adım yapmak zorundasınız. Yani burada hocanızın size vereceği adım sayısına bağlı kökü en son 5 adım, 5. adımda ne bulduysanız onu yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Sekant yöntemi de bu şekilde. Sekant yöntemi de bu şekilde arkadaşlar. Eğer buradaki sayıları yerlerine düzgün bir şekilde yazarsanız sonucunuz doğru çıkacaktır ve gittikçe kökü ya artacak ya azalacak. Bu Newton-Raphson'da da geçerli. Basit iterasyonda da geçerli. Bakın buradaki örnekte sürekli artmaya devam edecek arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda soru çözümü yapacağız. Soru çözümünü izlerseniz hepsini, mesela sekant yöntemini, basit iterasyonu, aralığı ikiye bölmeyi ve Newton-Raphson yöntemini iyice pekiştirmiş olacaksınız arkadaşlar ve vize sınavında yüksek not almaya büyük bir adım atmış olacaksınız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.